Merhaba arkadaşlar, TheGamingTR'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, WolfTeam oynuyoruz demiştim bir önceki duyuruda. WolfTeam oynayacağız demiştim.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Yanımda <laughs> abi yapma şunu. Yanımda birisi daha var. Sabri. Onunu bacını. Ben mi öldürecektim onu ya? Şerefsiz.
<laughs> Yok.
Oğlum sen çok götsün.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Adamda karakter var lan, sıçtık biz.
Ne sıçması lan? Ağzına sıçtık, doğru söylüyorsun. Aa, bize de birisi geldi.
Of, kelleden vurmuştum ama ya, bu ne? Adamın tabi güzel şeyi var abi, bu ne?
Robinson var.
Arkadaşlar e, video çekerken birazcık kastından dolayı çok iyi oynay- oynayamıyor olabilirim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Oynamıyor.
Bazen de adamlar çok güçlü oluyor. Silahları güçlü oluyor. Ondan ölüyoruz her zaman. Komutan yapmış mıydık biz? İnşallah yapmamışızdır. Kom
Püh, aldım gerizekalıyı. Flame'e hiç kimse karşı koyamaz zaten neredeyse. Hı?
koyar. Öyle bir koyar ki.
Ne koyar? Al onu, Apache kurdu var değil mi?
Bizde mi?
Var onda.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Bomba attılar.
Kasıyor ya. Lan oğlum ya, arkalı önlü dalıyorlar yemin ediyorum.
Arkanda.
Flame'i bir alabilsem.
Hıncını aldım. Hadi gel Neco, bekle arkandayım, ikimiz gidelim.
Tamam hadi gel.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Yavrum nasıl atladı. Adamda uzas var.
Alırsın.
Kaçıyorum hiç. Hiç kaç.
Son anda
Abi ikisi de özel ya. Birisinin boynuzlu dövmesi var ya. Ama olmadı ki.
boynuzlu.
Ya bizim
Mavi takım önde,
Aa,
karakterler de çok iyi değil yani.
kazanıyor.
patlayan kafalardan var orada.
Kral öldü.
Patlayan kafalar mı?
Evet, patlayan kafa oluyor ya.
Salak.
Çok saçma ya. Öyle bir kurt olur mu ya? Yanında patlıyor.
Aynen ha. Patlamıyor abi o.
Ölüyorsun.
Öldüremem Allah, kaçıyorum ben.
Püh, headshot çaktı bana.
Aa! Adamın tabi abi çok güzel bir şeyi var yani.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Öldürdü beni.
Uf, kellesine vurdum yemin ediyorum. Kaçıyor şerefsiz.
Allah Allah abi bunlar güçlü lan.
Yani tabi normal abi, baksana adamlar. Abi ölümüme baksana, dört kere ölmüşüm ama. Arkadaşlar şu anda inventörümde sırf sniper var.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oh be abi temizledik nece geçebiliriz oradan.
Sniper'lara düşkün olduğumdan.
Abi benim silahımla öldürüyormuş hepsini.
Ee, ne?
Benim silahımla öldürüyormuş hepsini.
Çakal abi o. Ne yaparsın?
Araklamış silahımı. O komutanım işte.
Abi öbür bölüm, diğer, diğer bölümde abi ben bunu bir şey yapayım ya. Çok kasıyor ya bu. Video çekerken. Ay! Adamın tepesinden uçtum lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ha şimdi kasma durdu. Video çekerken kasıyor. Adama vurdum kaçtım valla. Ya gene kasma yaşanıyor.
Kapışma zamanı.
İnşallah sizde kasıyor olarak gözükmez.
Ben komutanım ha.
Aa, komutanlık var mıymış? Kaldırmayı unutmuşum lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Uf, kaç kişisiniz lan siz? Şu, bu arada server'in adı Grop Launcher. Şurada görürsünüz.
Yine komutanım. Tabii güzel yaptım ben komutanlığımı. Dört tane adam öldürdüm.
Abi yok ya. İki dalıyorum hemen öldürüyor bu. Adam bayağı güçlü.
Mavi takım önde.
Yine komutanım ama bu sefer düzgün gideceğim.
Kazanıyor.
Flame'imi alabildim hele şükür. Falme deme şuna, tamam mı? Flame de.
Tamam değil.
Adı Flame abi zaten. Alev demek. Ananı ne, ne godu lan. Ben kaçıyorum şu anda. Vurma işte.
Abi ya iki kurt sıkıştırdılar ya. Birisinin elli üç canı kaldı.
Ya işte beni kasıyor zaten abi, bu ne? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nedeni e, uzun e, uzun anlatmayayım en iyisi. Gel lan buraya.
yirmi beş tane adam öldürmüşüm. Hala da komutanım.
Ups ups. Abi sen nasıl komutan olabiliyorsun ya? Anlamıyorum ben zaten. Şu anda var ya, vurduğum kişi şey olmasaydı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oho, tek attım zannettim lan.
Abi burada biraz kaç saattir kombolar yapıyorum.
Abi kastığından dolayı ben de oynayamıyorum ki. Yoksa kelle shotlara başlardım ben. Yani headshot aslında da. Biz kelle shot diyoruz.
Hadi ya.
Kapışma zamanı.
Çok güzel oluyor.
Adam uzak öldü. Daha hala komutanım ama.
Abi baselerindeyim ben. Beslerindeyim. Ups ups kaç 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 kaç.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya şu sniperlarımın günü bitsin de çabucak. Yeni sniper almayı düşünüyorum. Bunlar... Of, tek attım.
Savaş kurdu.
Of, bir tane sniper buldum. Çok müthiş Neco.
Büyük mü böyle?
İnanılmaz büyük ve müthiş öldürüyor.
Of, kurda tek attım.
Büyük kurt.
Şahitlerim var. İzleyenler. Kafaya bir kodum var ya, bir ölmüş.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Son bir dakika.
otuz bir tane adam öldürdüm.
Abi kastından dolayı öldüremiyorum ki. dokuz tane adam öldürmüş.
Ve halen daha komutanım.
Bırak da ben öldüreyim bari abi. O kadar otuz iki tane. E tabi sen de kasmıyor. Oyna tabi sen. Yemin ediyorum merdivenden çıkmaktan acizim ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Son yirmi beş saniye.
Ay! Aslında adamın kafasına nişan alsaydım öldürecektim de.
Halen daha komutanım la.
Abi yeter.
Son on saniye.
on saniye zaten abi. Oo! Adama tek attım.
Büyük kurt. Mavi takım önde.
Gene tek attım.
Kazanıyor. Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Ups, kaybettik.
Vay, kaybetmişiz, kaç. Ben kazandık diye adamın.
Ben bas ben basedeyim abi. <laughs> Beze beze kaçtım ben. üç yüz elli dokuz. İnşallah şey yapmışımdır. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Eş.
WolfTeam'de başka bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.